Yeni yıl kutlanmalı mı sizce?
Evet, bence kutlanmalı.
Neden kutlanmalı?
Çünkü eğlenmek için yapılan bir gün. Eğlenmeye ihtiyacımız var hepimizin.
Eğlenmek için. Eğlenmeye ihtiyacı var hepimizin.
İndirimler.
Peki şimdi e, yılbaşı biletleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Alınmalı mı?
Ya ben almak istiyorum kendi adıma. Tabii ki çıkacağından değil ama hani ayak uydurmak amaçlı.
Peki bu işe hiç haram helal boyutunda baktık mı?
Evet, bakmadım. Ee, aslında pek umurumda da değil haram helal kısmı zaten.
Neden?
İlgilenmiyorum çünkü bu kısmıyla. Çıkmayacağını biliyorum zaten. Çıksa da hani kullanırım, benim için sorun değil.
Dini boyutu umurunuzda değil yani.
Evet, ilgilenmiyorum.
E, Müslüman mıyız?
Evet, Müslümanım.
E, peki şimdi Müslümanız, haram helal umurumda değil dediniz yani.
Evet.
E,
E, bazı şeyleri kendime göre kısıt koyuyorum. Kendime göre koymuyorum. Yani kendi seçimim olarak. Bu zaten kimseyi ilgilendirmiyor.
domuz eti yiyor muyuz?
Hayır, domuz eti de tüketmiyorum.
Neden tüketmiyoruz?
Çünkü yani herhangi bir daha önce tüketmedim. Bunu istemiyorum.
Yani dini boyutundan hiç bakmıyoruz olaya.
Hayır, baktığım kısımlar da oluyor tabii ki.
Ne mesela? Hangi kısımlar? Mesela dini